Saygıdeğer basın mensupları, bugün ekonomi takımı olarak, Cumhuriyet Halk Partisi ekonomi takımı olarak Adana'da ziyaretlerimize devam ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımızın e, müthiş desteği ve katkısıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. İş insanlarıyla, emek örgütleriyle, tüm paydaşlarla görüşüyoruz. Adana'nın Türkiye ekonomisiyle ortaklaştığı sorunlar var ama Türkiye ekonomisine ayrıştığı sorunlar da var. Adana hem tarım ili aynı zamanda sanayi de ili. Büyük bir sanayi ili. Bunları e, konuşuyoruz, konuşacağız. E, konuşmama başlamadan önce önceki dönem il başkanlarımızdan Ethem e, Öztürk, Ethem Hakkı Öztürk Beyefendinin vefatını bugün üzüntüyle öğrendik. Allah rahmet eylesin. Hem Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin hem de ailesinin, yakınlarının başı sağ olsun diyoruz. Bizim e, hocamızın da belirttiği gibi asgari ücrete yaklaşımımızı anlatıyoruz. Bu yaklaşımın da kabul gördüğünü görmek bizleri mutlu ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin asgari ücrete yaklaşımı otuz altında yokuz diyoruz. otuz bin lira olmasını istiyoruz ama bunun yanında da esnafın, mikro işletmenin, KOBİ işletmelerinin, e, sanayicinin desteklenmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu desteklerinde asgari ücret desteğinin artırılarak, S G K priminin işçi payının beş puan düşürülerek ve yoksulluk sınırı olan altmış altı bin beş yüz liraya kadar maaş alanların gelir vergisi diliminin yüzde on beşte sabitlenerek olmasını gerektiğini söylüyoruz. Bu kaynaklar bütçede var. Türkiye'de kaynak sorunu yok. Türkiye'de kaynakların nerede kullanılacağına doğru karar vermeme sorunu var. Dolayısıyla bu kararlar, bu kaynaklar bütçede var. Bulamayanlar çağırsın, bütçede gösterelim. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında zaten kamuoyuyla şeffaf olarak da paylaşacağız bütçede nerede olduğunu. Sanayicinin başka sorunları var. Artan konkordatolardan biraz gerilmiş vaziyetteler iş insanları. Çünkü konkordato sadece konkordatoya giren şirketi etkilemiyor. O sektörü, o ili, o bölgeyi etkiliyor. Enflasyon muhasebesi sanayici üzerinde büyük yük olmaya devam ediyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı ısrarla bu uygulamadan vazgeçmemeye devam ediyor. Sonuçlarını yıl sonunda beraber yaşayacağız. iki bin yirmi beş yılının herkes için daha zor geçeceğini herkes görüyor ve biliyor. Bununla ilgili de hiçbir önlem alamıyor. Çünkü sanayicinin, iş insanının en büyük sorunu belirsizlik. Yarınını göremiyorlar. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak dinliyoruz. Tüm tarafları dinliyoruz. Ekonomi programımızı, bugünkü ekonomi programımızı yazıyoruz. Ama yarınki hükümet programımıza hazırlık yapıyoruz. Ancak bizim de ekonomi programındaki olmazsa olmazlarımızı da iş insanlarıyla, emek örgütleriyle paylaşıyoruz. Bizim olmazsa olmazlarımız ekonomi programımızın temelinde olanlardır. O da halkçı, kamu ve özel sektörü yeniden tanımlayan, şeffaflıktan ödün vermeyen, aldığı her kuruşun kamuya hesabını veren, Vergi adaletini önceliği olarak kabul eden, sürdürülebilir kriz yönetimini değil de sürdürülebilir kalkınmayı odağına koyan bir ekonomi anlayışımız var. Bu ekonomi anlayışımızın da temelinde iki tane kavram yatıyor. Herkesin ihtiyacı olan iki kavram. Birincisi daha fazla demokratikleşme, ikincisi ise hukuk sistemine ve adalet sistemine olan güvenin artırılması. Bu ikisi artırılmazsa istediğiniz ekonomik önlemleri alın, ülkede ekonomiyi düze çıkarmak mümkün değil. yirmi üç yıldır yaşanan ülkede sadece faiz indirimine odaklanmayın, sadece enflasyona odaklanmayın. Bu ülke enflasyonun düşük olduğu, tek haneli olduğu rakamları, faizlerin tek haneli yılları ve faizlerin tek haneli olduğu yılları da yaşadı. Ama hiçbir sorun çözülmedi. Çünkü kimse yirmi üç yıldır yapısal sorunları çözmeye odaklanmadı. Herkes sürdürülebilir kriz yönetimine odaklandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin farkı şudur. Biz yapısal çözümleri, yapısal sorunları biliyoruz ve bu yapısal sorunları birlikte nasıl çözeceğimizi de biliyoruz. Bunları kamuoyuyla paylaşıyoruz şeffaf olarak, onlardan görüş alıyoruz ve ekonomi programını illerde yazmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Sorularınız olursa büyük bir memnuniyetle cevaplamaktan da mutlu oluruz. Sağ olun.